Küçükken sabah gözümü açtığımda ev sıcak kek kokardı hep. Bayılırdım o kokuya. Burada da aynı kokuyu alıyorum. Sıcak kek kokuyor. Anne kokuyor.
Oğlum.
Hmm.
Menekşe çok becerikli Halil. Bir sürü şey yaptı çabucak.
Öyledir benim bir tanem. Beceriklidir. Hmm.
E Ama sen bizi meşgul ediyorsun.
Ah, öyle mi? Affedersiniz hanımlar. Gerçekten affedersiniz. Ben size engel olmayayım. Peki şurada durup izlememe izin var mı?
Ee, var.
Hı. Artık mucizelere inanıyorum. Annem ve Menekşem yan yana. Ama şu çerçeveye baktığım zaman birkaç küçük eksik görüyorum. <laughs> Biri un paketlerini devirmiş.
Hmm.
Biri yumurtaları kırmış. Birinin de ağzı burnu çikolata içinde. Dağıtmışlar burayı. <laughs>
Günaydın.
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 Börek var mı?
Daha çıkmadı.
Çay alalım o zaman.
Şey... Çayımız da daha demlenmedi.
Bekleriz. Acelemiz yok.
Hı hı.
Ya bu kadar da gamsızlık olur mu? Hiç beni düşünen yok. Hiç.
Hadi kızım bitir de kalkalım hadi. Hmm. Aferin.
Ya hadi Hasan'dan vazgeçtim. Kadir niye açmıyor telefonunu? Hiç demiyor mu annem merak ediyordur diye?
Vallahi ne yalan söyleyeyim, ben de huzursuz oldum Süheyla. Kötü bir şey mi oldu acaba?
Ya kesin, kesin. Yoksa niye arayıp sormasınlar? Niye kapatsınlar telefonlarını üçü birden?
İçim sıkılıyor vallahi. Allah hayırlara çıkarsın inşallah. Aferin. Koş koş telefon koş.
Ha? Ah.
Alo.
Merhaba. Ben Emine.
Merhaba Emine.
Annem.
Dur kızım dur.
Bugün hastaneden çıkıyorum da.
Dur, dur kızım. Biliyoruz, getireceğiz kızını.
Ben, ben de konuşayım annemle.
Dur yavrum dur. Bırak.
Çok teşekkür ederim. Hakkınızı nasıl ödeyeceğim?
Sen nasıl oldun?
İyiyim çok şükür. Mustafa'nın yakalandığını duyduğumdan beri daha iyiyim. Size karşı başım eğik ama onun içeride olduğunu düşündükçe biraz daha hafifliyor yüküm.
Al kızım, konuş annenle.
Anneciğim.
Yavrum, nasılsın bir tanem?
Çok özledim seni anneciğim.
Ben de canım. Ben de seni çok özledim.
Tamam, kapatın artık.
Yavrum kapatmak zorundayım şimdi. Hadi çok öpüyorum.
Ben de anne.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
İşimiz bitsin gidelim hadi.
Dur sen dur.
Dur bırak, düşürürsün sen şimdi.
O zaman ben hazırlanayım.
Koş. Sevindi evladım.
Anası da utanmadan o iblis yakalandı diye yüküm hafifledi diyor.
Ne yapsın? Öyle avutuyor kendini.
Bizi kim avutacak?
Şükret yakalandı. Ya belası hala başımızda olaydı.
Sus sus, aman sus, Allah korusun.
Buyurun komiserim.
Sağ ol. Gel. Ne oldu? Var mı bir haber?
Maalesef komiserim.
Aferin. Çok iyi gidiyoruz. Adam elini kolunu sallaya sallaya kaçtı hastaneden. Göz göre göre. Allah kahretsin.
Hastane personelinin ifadelerine bakacak mısınız?
Ver. Olay basına yansımayacak.
Tamam efendim.
Halil Tuğlu'nun ve ailesinin de haberi olmayacak kesinlikle.
Baş üstüne. Onlar da tehlikeye karşı izlemeye alındı.
İyi. Emine Değirmen de hapishaneye nakledilirken gerekli önlemler alınsın.
Alındı efendim. Mustafa Genç'in darp ettiği hasta bakıcı hala burada. Görüşmek isterseniz.
Bir konuşalım bakalım.
Dikkat! Polis memuru Uğur Taşçı'dan bu sabah üç yirmi itibariyle haber alınamamaktadır.
Baksana. Ver bakayım bir tane daha.
Buyurun.
Sağ ol. Televizyon yok mu, haberlere bakalım.
Var içeride de bozuk amirim be, çalışmıyor.
Ne duruyor o zaman? Süs diye mi tutuyorsunuz? Tövbe tövbe.
Okuyacak mısınız memur bey? Buyurun.
Şöyle bir bakayım. Hmm. Sağ ol.
Kalsın isterseniz.
Ha. Ne yapıyor ki çay?
Bir lira.
Al bakayım. Al şuradan.
Bozuk yok muydu?
Yok.
İkramımız olsun amirim.
Sen memura rüşvet mi teklif ediyorsun lan? Ha? Ne demek ikramım olsun?
Yanlış anladınız amirim.
Senin ikramına ihtiyacım mı var benim be?
Ya bozuk yok diye.
Bozdur gel. Benim asabımı bozma. Astırırım kapıya mührü, görürsün ha. Hadi. İşte biz bunun için adam olmuyoruz. Rüşvet kanımıza işlemiş, kanımıza. Allah Allah.
Hadi oturalım, çok acıktın sen de.
Ya evet, hem de nasıl acıktım. Anne! Anne!
Hastanedeyiz. Evet. Bir terslik yok. İzlemedeyiz. Şimdi değil, arayacağım.
Buyurun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.